Evet, bugün yirmi yedi Mayıs. Biliyorsunuz yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış İhtilalinin yıl dönümü. Nihayetinde biz ihtilalleri iyi anmıyoruz. Yani toplumu zorlayan hiçbir zorlamayı iyi anmadığımızı çok açık seçik olarak ifade ediyorum. Nihayetinde bin dokuz yüz altmışta başlayan bu ihtilal süreci ta bin dokuz yüz ellilerden itibaren kurgulanmaya başlıyor. bin dokuz yüz yetmiş iki muhtırası, bin dokuz yüz seksen ihtilali, yirmi sekiz Şubat süreci, yirmi yedi Nisan e-muhtırası, en son on beş Temmuz darbe girişimi, ihanet darbesi girişimi. Bunlara baktığınızda aynı plan ve programlar tekamül ettirilerek devam ediyor. Tabii <clears throat> şunu söyleyelim. Maalesef bu coğrafyada zorlamalar ki işte biliyorsunuz İran'da da bir seri cinayet de esasında bu zorlamaların bir parçası. Baktığınızda bir de halkımız biliyorsunuz <clears throat> üç insanın resmini yan yana koymuştu. Merhum Menderes, merhum Özal ve mer, e, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın işte dediler ki astırmayacağız, zehirletmeyeceğiz ve işte onu size yemetmeyeceğiz tarzında, yani nihayetinde yedirmeyeceğiz tarzında. Gerçekten halkın o derin mefküresi ve arifliği, derin aklı bakın nasıl bir sonuç ortaya çıkardı. E, baktığınızda esasında yani bu coğrafyadaki bu işte katledilmeler ki ben bu özellikle Cumhuriyet dönemindeki bu e, cinayetlerden bir tanesinin de ondan sonra Atatürk'ün de katledilmesini ben bu cinayetlerin bir parçası olarak değerlendiriyorum. Yani nihayetinde işte son yüzyılda birçok cinayet işleniyor, üst üste cinayetler işleniyor. Bu işte darbeler oluyor. İşte bunlardan bir tanesi Abdülhamit Han'a yapılan darbedir nihayetinde. E, bu zorlamalar hep e, toplumumuz açısından kötü sonuçlar doğurmuştur. Ve e, yirmi yedi Mayıs'ta biliyorsunuz Menderes hükümeti düşürüldü ve nihayetinde idam edildiler. <clears throat> Bu idamları tasvip etmek mümkün değil. Akabinde biliyorsunuz merhum Turgut Özal bir cinayete kurban gitti. Yine onun da biliyorsunuz adli tıp sonuçları doğru analiz edilmedi. Birçok şey var şaibe. Ama ben özellikle o yoğun bakımda yatarken baygın vaziyette yanında poz veren Fethullah Gülen resmini özellikle vicdanlarınıza arz ediyorum. Ki aynı süreçte biliyorsunuz işte yirmi sekiz Şubat süreci başladı. yirmi sekiz Şubat süreççilerin FETÖ okullarına ve FETÖ'cülere gösterdiği kolaylıkla Anadolu'dan gelmiş masum insanları işte dincidir, işte aşırı milliyetçidir vesairedir diye nasıl tahkir ettiklerini birleştirin. Sonra insanların Türkiye'deki muhafazakar camianın FETÖ'nün kucağına, o dönemki adıyla cemaatin kucağına nasıl itildiğini hatırlayın. Bu arada NATO kapsamında işte biliyorsunuz yine MİT Başkanı'nın ya ne bağımsız istihbaratı kardeşim, biz C I A'nın ileri karakoluyuz. Burada Fuat Doğu Paşa'nın sözünü hatırlayınız. yirmi yedi Nisan e-muhtırasını gerekçeleriyle sondaki gezi olaylarını hatırlayınız. En son on beş Temmuz ihanet darbesini hatırlayınız.
Peki bütün bunlar sadece bizim ülkemizde mi oldu? Hayır. Ee, yine işte bu coğrafyadaki yine bu darbeler, katliamlar, e, özellikle Osmanlı medeniyet topraklarındaki üst üste yapılan, ondan sonra halka karşı yapılan kalkışmaları hatırlayınız. Yine İran'da bin dokuz yüz elli bir elli üç yılları arasında İran'daki petrolü millileştiren efendim Muhammed Musaddık'a karşı Şah Rıza Pehlevi'yi yeniden getiren İngiliz, yanında biliyorsunuz Amerikalıların beraber yaptığı darbeyi, darbecilerin onlarla beraber işbirliğiyle kendi milli hükümetine karşı o zamanki İran ordusundaki Amerikancıların yaptığı darbeyi hatırlayınız. Yine biliyorsunuz milli bir adam vardı, Suudi Arabistan'da kral oldu, Faysal. Faysal'a karşı bizzat Amerika'dan gelmiş yeğeninin onu katledip bir cinayetle katletmesini, şehit etmesini hatırlayınız. Yani hasılı emperyalizme karşı bu coğrafyada dik durmaya çalışan insanların genel manada başına gelen şeyler gerçekten bizim hafızamızda yer etmeli ve aziz Türk milleti, büyük Türk milleti, siz emperyalizme karşı burada, bu coğrafyada direncin adısınız. Ama bu direnmeyi Türkiye devleti olarak tek başımıza bu direnci, gerekli direnci sağlamamız çok zor. Dolayısıyla Türk Devletleri Teşkilatı yanına Osmanlı Milletler Topluluğu'nu da koyarak böyle bir büyük bir birlik, büyük bir ittifakla bu coğrafyada yer tutmalıyız. Hatta bu ittifakın içine İran'ı da almalıyız, Pakistan'ı da almalıyız. Rusya ile de yakın ilişkiler kurmalıyız. Ha bu arada Batı'ya da arkamızı dönmemiz gerekmiyor. Nihayetinde biz, işte Barış Manço da çok güzel ifade etmişti. Batı'dan bakınca doğuluyuz, doğudan bakılınca batılıyız. Tıpkı İstanbul Boğazı gibiyiz demişti. Kesinlikle buna da katılıyorum. Dolayısıyla yirmi yedi Mayıs darbesini ve bütün darbeleri biz lanetlediğimiz gibi lanetliyoruz. Katledilen Menderes'i, işte Polatkan'ı, o şehit edilen insanları duayla anıyoruz. Ve milli devletin ihyası için Türk milletinin birlik beraberlik içinde her türlü işbirlikçiliğe karşı hep beraber omuz omuza ve dimdik olmasını diliyoruz. Biz milletimizin milli devletiyle, değerleriyle, diniyle, töresiyle, bayrağıyla, ezanıyla ve bilimle, teknolojiyle batıya, batıcılığa, batı taklitçiliğine karşı olduğumuz kadar hamyobaz, kaba softaya da karşıyız. Çok net ifade ediyorum. Ondan sonra yani merhum Yazıcıoğlu'nun dediği gibi Arap adetlerini din diye kabul etmekle Batı taklitçiliğini çağdaşlık kabul etmek aynı şey. Biz her türlü yozlaşmaya karşı milli direncimizle kıyamete kadar bu milletin payidar olması arzu ediyoruz. Tabii çevre coğrafyadaki kardeşleriyle beraber, ondan sonra daha büyük daire ümmeti Muhammed'le beraber, daha büyük daire mazlum insanlıkla beraber yeniden insanlık mücadelesinin önünde olacak, öncü olacak bir milletin evladı olduğumuzu değerlendiriyorum. Böyle bir mirası yüklendiğimizi değerlendiriyorum. Bu miras üzere, bu minval üzere yürüyüşümüz akamete uğramadan sürmeli.
Bunun için tekrar ediyorum, birlik, beraberlik içinde olmalıyız. Her türlü işbirlikçiliğe karşı çok çalışarak mücadele etmeliyiz. Kalın sağlıcakla.